Evet, herkese iyi akşamlar. Bu akşamki konuğumuz milli yüzücü Alper Sunaçoğlu. Bize vakit ayırdığı için ben çok teşekkür ediyorum. Alper Bey, programımıza hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Bize zaman ayırdınız. Çok sağ olun.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Milli yüzücümüz maraton yüzüyor. Bize öncelikle kendinizi tanıtıp maraton yüzücüsü nedir, ne yapar izah edebilir misiniz lütfen?
Tabii ki. Ben İstanbul'dan Adana'ya göç eden bir ailenin çocuğuyum. 5 yaşında Adana'ya geldim. Yüzme sporuyla tanışmam da gene Adana'da oldu. Zamanın işte o zamanki milli yüzücüler Ersin Aydın, Ayhan Karataş gibi isimlerden feyz aldık. Onlardan bir şeyler öğrendik. Ve daha sonra kendimi havuzlara kapatmak yerine açık denizlerde daha başarılı olacağımı fark ederek maraton sporuna döndüm. İlk başarım 2010 senesinde Türkiye'den Kıbrıs'a kafes kullanmadan 80 kilometre mesafeyi 26 saat 15 dakikada yüzerek elde ettim. Bu mesafeyi yüzdükten sonra tabii insan bir tık üstünü yapmak istiyor. Akabinde işte İstanbul Boğazı'nı gene boydan boya yüzdüm. Çanakkale Boğazı. Daha sonra hedef genişlettik. Trabzon'dan Samsun gibi birçok parkurda yüzerek Türkiye'de benim o dönemime kadar hiç kimsenin yapmadığı bu deniz maratonunu tekrardan hatırlatmış olduk. Yani şöyle söyleyeyim, maraton yüzme sporu nedir? Maraton bir kıyıdan diğer kıyıya ulaşabilme sporudur aslında. Buradaki spor aslında dar bir kalıp. Bu sporun da ötesinde insanın kendisiyle ve doğa ile, deniz ile olan bir mücadelesi. Yani spor nedir? Gidersiniz spor salonuna 1-2 saat halter çalışırsınız ya da koşarsınız, yürürsünüz, ne bileyim işte basketbol oynarsınız. Bunlar spor ama maraton sporun 2-3 tık üstüdür. Niye? Çünkü sporun ötesine geçiyorsunuz, kendinizi keşfediyorsunuz, kendinizle mücadele ediyorsunuz ve tabii ki doğayla mücadele. Maraton sporu ben bu şekilde tanımlıyorum. Yani insanın kendisiyle ve doğayla olan mücadelesi olarak ben tanımlıyorum maraton sporunu. Bu koşu da olabilir, yüzme de olabilir. Maratonun genel tanımı bence budur.
Değerli hocam, öyle bir söylüyorsunuz ki hani bu mesafeler sanki çok kısaymış gibi geliyor kulağa. Oysa sizin bahsetmiş olduğunuz mesafeler bir hayli.
Evet.
En uzun yüzdüğünüz ya da en kısa yüzdüğünüz maraton mesafeler nedir acaba tam olarak?
Ben her gün yüzüyorum. Yani her gün derken hani Allah'tan bir hastalık olur, kaza olur, ölüm olur, taziye olur. Hani egzem durumlar hariç zaten aşağı yukarı haftada 5 gün denizde olan birisiyim. Benim rutin antrenmanım günlük 15 kilometre. Yani 3-3,5 saatte 15 kilometre mesafe yüzüyorum ve çıkıyorum. Ardından işime gidiyorum ya da diğer işte güncel yaşantım neyse ona devam ediyorum. Yani ben 15 kilometreyi normale bağlamış bir sporcuyum. En uzun yüzdüğüm mesafe Trabzon ile Samsun arasında Giresun'a kadar yüzebildim ben. Giresun'da sudan çıkmak zorunda kaldım. Çünkü benimle beraber yüzen Ukraynalı bir sporcu kaybolmuştu Karadeniz'de. Hatta basında bayağı çıkmıştı o dönem 2012 senesinde. Onun dışında gene en uzun yüzdüğüm parkurlardan bir tanesi Bodrum Didim arası. Zorlu bir parkurdu. Çünkü Ege Denizi hırçın bir denizdir. Herkes Karadeniz'i hırçın der ama aslında Ege Denizi daha da hırçın bir deniz. Saat 12-1'den sonra deniz kendini gösteriyor Ege'de. Mersin'de Silifke arası 90 kilometre yüzmüştüm. İşte aklıma gelenler bunlar. Birçok parkuru yüzdüm. Halen yüzmeye devam ediyorum. Burada şunu ben hatırlatmak istiyorum. Türkiye'deki ilk maratoncular kim diye baktığımızda hep 70'li ve 70 yılı ile 80 yıl arasındaki isimleri söyleyebiliyoruz. Ve 80 yılından 2010'lu yıllara kadar maraton yüzen sporcu yok ülkemizde. İşte ben 2010 senesinde yüzdükten sonra yeni yeni bazı sporcular da işte bu tür parkurları yüzmeye başladılar ve gelişmeye de başladı maraton. Geçmiş yıllarda en çok en iyi yüzen maraton yüzücü mesela Erdal Acet. İlk Manş Denizi'ni geçen sporcumuz. Gene Ersin Aydın Kafes'te Kıbrıs'ta yüzen, Manş Denizi'ni yüzen sporcumuz. Bunlardan sonra bana kadar bir boşluk var. Yani dönüp bakın kayıtları incelediğinizde maraton sporundaki en büyük başarıları 70 yılı ile 80 yılı arasında göreceksiniz. 80 yılı ile 2010 yılı arasında kayda değer bir başarı maalesef yok.
Mesela şu anda ben 2022'nin Temmuz ayında İtalya'ya davet edildim. Ülkemizi temsil edeceğim. Napoli Capri parkurunu yüzeceğiz. 36 kilometre. Bu parkuru en son yüzen isim Kasım Kazbay. 1982'de yüzmüş. O tarihten bu tarihe kadar Türk bayrağı, Türk milleti o parkurda maalesef temsil edilmemiş. Allah o şeyi bana nasip etti. Beni davet ettiler. İnşallah bu sene ülkemizi, Türk bayrağını, Türk milletini İtalya Napoli Capri parkuruna temsil edeceğim. Ve inşallah umut ediyorum ki Erdal Acet ve Kasım Kazbay hocamızdan çok daha iyi başarı ve derece ile o parkuru yüzeceğime inanıyorum. Hedef süremde işte 7,5 saatin altında 36 kilometre mesafeye yüzmek. Şu an hazırım. Yani bu yarış bugün olsa ben hazırım. Bakalım inşallah bu başarıyı ülkemize getireceğiz.
Değerli hocam, bu çeşit şampiyonalara katılmak sponsorluk gerektiriyor mu? Sponsorluk hususunda ne söyleyeceksiniz acaba?
<clears throat> Ya sponsorluk maalesef ülkemizde sponsorluk kültürü, ben her çıktığım röportajımda veya canlı yayında bunu hep dile getiriyorum.
Evet.
Ülkemizde henüz sponsorluk kültürü oluşmuş değil. Sponsorsuz olmuyor. Niye olmuyor derseniz, bakın çok açık ve net rakamlarla konuşacağım. Ben bugün İtalya'ya 3 kişi gidiyorum. Halbuki bir ülkeyi temsil edeceksiniz. En azından bir 10 kişilik ekiple gitmem gerekir. Değil mi? Yani antrenörüm, masajcım, şucu, bucu, bir yani ekipte kim varsa hepsinin olması gerekir. Ben ancak ben hariç yanımda 2 kişi daha götürebiliyorum. Ve bu 3 kişinin bize İtalya'ya gidip bir hafta İtalya'da kalıp Türkiye'ye dönmesinin maliyeti yaklaşık 4000 euro. Yani 60 milyar bir rakam. Şimdi bunu bir defa cebinizden verseniz ikinci bir maratona çıkma şansınız yok. Yani bugün Türkiye'de kimse yani böyle 3-4 ayda 60 milyar para kazanmıyor normal yollardan. Dolayısıyla sporcunun mutlak surette sponsor desteğine tabii ki ihtiyacı var. Yani şimdi bana geçen bir tanesi espri yaptı. Ya kardeşim ne sponsorum? Bir bonem var bir de mayon var. Gir suya yüz işte dediler. Şimdi oradan bakıldığında öyle gözüküyor. Yani tutan var seni. Giy mayonu yüz değil mi? Ama değil işte. Bakın ben İtalya'da giyeceğim mayonun fiyatı, çok açık söylüyorum. Bir mayo, özel bir mayo. Sadece mayonun fiyatı 600 euro. Yani uçak hariç, otel hariç ve bu parkurda yüzerken kullanacağımız bir takım işte elektrotlar var, jeller var, takviye edici gıdalar var, ilaçlar yani. Bunların fiyatını sormaya kalksanız zaten uçuyor rakamlar. Dolayısıyla bir sporcuya, yani gerçekten sporcuysa ve gerçekten başarı elde edebilecek bir sporcuysa bence desteklenmesi gerekir. Sponsorların bu konuda yani destek olmaları gerekir. Açıkçası ben bir sporcu olarak Sponsor aramaktan da çok rahatsızım. Yani çünkü gururumuza dokunuyor, zorumuza da gidiyor. Yani sonuçta ülken adına bir şey yapmaya çalışıyorsun ve dilenci gibi para dileniyoruz. Yani aslında sponsorların bu konuda hassas olması, sporcuyu anlaması, sporcuya sporcu istemeden destek olunması gerektiğini düşünüyorum. Bu da bir kültür tabii ki. Peki bu kültür ülkemize yerleşti mi? Hayır, daha yerleşmedi ama inşallah yerleşecek diye umut ediyorum. Sponsorsuz olmaz, olmuyor.
Fakat İtalya'daki müsabakalar için sponsorunuz şu an için
Var. Mersin Yenişehir Belediyesi, kıymetli başkanımız Abdullah Özyiğit, belediye başkanımız sağ olsun destek oldu, elimizden tuttu.
Evet. Evet.
O üstüne düşen edimi yerine getirdi.
Bravo.
Şimdi sıra bizde ona kupayla dönmek. O kupayı kendisine takdim etmek.
İnşallah.
İnşallah Allah nasip edecek bunda.
İnşallah. Şeyden bahsetmiştik, kafesten bahsetmiştik hocam.
Evet.
Kafesle yüzmek, maraton yüzmek nedir? Bir parça seyircilerimize açıklayabilir misiniz lütfen?
Tabii kafes bir oda büyüklüğünde, yani bir oda düşünün.
Evet.
Odanın etrafı aynı hapishane şeyi gibi böyle demirlerle çevrili.
Evet.
Altı duba. Yani şöyle söyleyeyim, o yarısı suyun altında, yarısı suyun dışında.
Alt.
Sporcu içine giriyor, orada kulaç atıyor. Fakat peki bana şunu soruyor herkes, niye kafes kullanmıyorsun? Evet, kafes kullanmak gerekir. Yani güvenlik açısından açık denizdesin, köpek balığı saldırısı olabilir, birçok hayvanın saldırısı olabilir. Ama kafesin dezavantajı şu, kafes tekneye bağlı. Şimdi orada şaibe oluşuyor. Sporcu yüzdü mü yoksa tekne çekti mi? Yani onun şeyi yok, garantisi yok. Yani dolayısıyla atıyorum tekneyi çeken bir kafesi çeken tekne var. Ben kafesi tutsam ve yüzmesem gene gidiyorum. Dolayısıyla benim ne kadar yüzüp yüzmediğim belli olmayacak. Zaten uluslararası maraton kurallarında kafes zaten yok. Yani maraton dediğiniz hiçbir şekilde yardımcı malzeme kullanmadan sadece bone ve mayo ile yapılan bir spor.
Evet.
Haliyle kafes eskiden kullanılmış. Mesela Ersin Aydın Kıbrıs'ta ilk yüzen kişi kafesle yüzmüştü. Kafessiz ilk yüzen kişi de benim. Ama kafesin böyle bir dezavantajı var maalesef.
Ne kadar zamandan beri maraton yüzüyorsunuz hocam?
<clears throat> Yani yüzme sporu tanışmam 5 yaşında oldu. Ama bizim bir avantajım, iki avantajım var benim.
5 yaş.
Bir, Adana'da yüzmeyle tanıştım.
Evet.
Adana maraton sporunun ataşehri, öyle söyleyeyim. Ya mesela ünlü maratoncu kim? Kasım Kazbay, Adana. Erdal Acet, Adana. Ersin Aydın, Adana gibi yani Türkiye'nin en ünlü 3-4 tane maratoncusu hepsi Adanalı. Benim en büyük şansım bir, Adana'da olmak. İki, Adana'da deniz yok. Yani deniz var ama Adana'ya yakın deniz yok. Sulama kanalları var. Sulama kanallarında yetişmiş olmam benim ikinci en büyük avantajım. Niye? Çünkü sulama kanalında akıntıya karşı yüzüyorsunuz. Normal denizde yüzmekten ziyade akıntıya karşı yüzmek sizi siz farkında olmadan hızlı yüzmeye ya da her türlü şart altında yüzmeye alıştırıyor. Benim iki avantajım bence bunlar. Ben öyle görüyorum. Tabii daha sonra kendimizi geliştirdik. Denizde yüzmeye başladık. Yüzdükçe yüzesi geliyor insanın zaten. Yani her yüzmemde bir eksiğimi fark ede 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 bugünlere geldik.
Antrenmanlarınızda serbest mi yüzüyorsunuz? Diğer kategorilerle de şey yapıyor musunuz hocam?
Ben
Antrenman
kelebek, kurbağa ve serbest yüzüyorum.
Evet.
Yani arada dinlenmek için sırt yüzdüğüm oluyor ama dediğim gibi sırt yüzmeyi yüzmek olarak adlandırmıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Dinlenmeyi de hani suda sabit durup zaman kaybetmektense sırt üstü yatayım, gidebildiğim kadar gideyim, arkasından gene hızlı yüzmeye başlarım diye dinleme babında evet dört stilinde dördünü kullanmış oluyorum suda.
Evet. Bir de soğukla nasıl mücadele ediyorsunuz? Buna nasıl karşı koyuyorsunuz Alper Hocam?
Şimdi şu anda maraton spor deyince aslında hepsini konuşuyoruz ama bence maraton sporu da kendi arasında ikiye ayrılır. Soğuk su ve normal su diye.
Evet.
Soğuk su apayrı bir şey. Yani insanın soğuk suyla mücadelesi apayrı bir konu. Çünkü hem denizle bir mücadelem var, artı bir de soğukla mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla soğuk su biraz daha şey. Biz de Akdeniz'de yetiştik. Soğuktan uzağız. Ben genelde soğuk sudan ziyade ılık suyu tercih ediyorum. Akdeniz suyunu tercih ediyorum. Zaten dönüp baktığımızda benim yaptığım başarının hepsi Akdeniz ve Ege'de elde edilmiş başarılar. Gene şansıma Napoli'ye gidiyorum. Orası da Akdeniz. Pek soğuk suda yüzmedim açıkçası. Yani tabii ki hani hiç mi yüzmedik? Yüzdüm tabii ki. Mesela Mavi Marmara gemisini karşılamıştık. 2000, vallahi senesini unuttum. Ocak ayıydı. Sarayburnu'ndan suya girdik. 10 kilometre mesafe açığa çıkıp gemiyi arkamıza alıp Sarayburnu'na yanaştırmıştık.
Öyle bir etkinliğimiz olmuştu. Rusya'da, pardon, Ukrayna'da gene bir Dinyeper Nehri var. Orası da soğuk bir sudur. Hatta bu sene bir kez daha gideceğim oraya. Orada da yüzdüm. Ama keyif alıyor musun diye sorduğunuzda ya da tercihiniz hangisi diye sorduğunuzda vallahi soğuk suyu tercih etmiyorum. Yani çünkü ciddi ciddi hani her ne kadar böyle erkeklik yapsak da yüzdük desek de ama sonuçta soğuk, yani soğuk su yani nihayetinde.
Gençler var mı? Sizi takip eden gençler var mı hocam?
Başladı, başladı. Yani dedim ki bakın aynı şey kayıtlar ortada.
Evet.
1970 ile 1982 yılları arasında maraton yüzen sporcular dediğinizde karşınızda 3-5 tane Türkiye'nin en eski ve en iyi maratoncu isimlerini göreceksiniz. Ersin Aydın, Erdal Acet, Ayhan Karataş, Kasım Kazbay, birkaç isim daha var. Bunlardan sonra yaklaşık yani 2010 senesine kadar benim Kıbrıs'ta yüzdüğüm yıla kadar hiçbir şey yok, hiçbir hareket yok. Yani belki vardır, basına yansımamıştır. Biz görmüyorduk, bilmedik. 2010 senesinde ben yüzdüm. Fakat 2015'ten sonra artık bu şekilde yüzen insanların çoğaldığını izliyoruz. Ben önümüzdeki yıllarda daha da bu maraton, açık deniz maratonunun daha çok gençler tarafından ilgi odağı haline geleceğine inanıyorum. Çünkü dediğim gibi yani bir havuzda yüzmekle denizde yüzmek arasında bir dünya farkı var her anlamda. Basın,
Basın, medya, acaba futbola verdiği değeri yüzmeye de veriyor mu hocam? Hani bu soruyu özellikle sormak istiyorum.
Tabii şimdi bu
Çünkü gerçekten sizin gibi milli sporcularımızın tanınırlığının artması gerektiğine inanıyorum.
benim şöyle söyleyeyim bu soruya. Şimdi tabii bir futbolcu ve son zamanlarda da işte voleybolcular gibi bir destek var mı yüzme sporuna derseniz yok. Ama hiç mi destek yok derseniz haksızlık etmiş oluruz. Benim bu konuda en büyük şansım basın ve medya dünyasında eşimin, dostumun çok olması. Bir tık öne çıktım bu anlamda. Ama dönüp baktığımızda Türkiye'de benden iyi yüzen belki bir sürü insan var fakat isimlerini dahi bilmiyoruz. Ya da kendilerini yeterince gösteremiyorlar. Burada tabii ki bir basın desteğinin eksikliğinden bahsedilebilir mi? Bence bahsedilmesi gerekir. Yani bu kadar az bir destekle ancak bunları yapabildik. Bakınız ben şu anda Ben unuttum en başta söylemeyi. Ben bir de Türkiye'den Suriye'ye yüzmüştüm. Yani Mersin Mezitli'den Lazkiye kıyılarına kadar yüzerek geçen ilk ve tek sporcuyum. 245 kilometre mesafeden bahsediyoruz. Bu şu anda evet, dünyada şu anda bu mesafe yüzen sporcu yok.
Muhteşem.
Ben 5 gün yüzdüm. Yani 125 saat denizde kaldım. Peki bunu siz duymuş muydunuz? Hayır, duymadınız.
Evet.
Benim Kıbrıs'a yüzme şeyim 2010 senesinde gazetelerde çıktı. 2-3 ay konuşuldu. Ondan sonra unutuldu. Yani ben başka bir ülkenin sporcusu olsaydım belki beni şu an dünya tanıyor olacaktı. Ama ben bu kadar başarı elde etmiş olmama rağmen Türkiye'de bile tanıyan az. Dolayısıyla burada basın ve medyanın eksikliğinden bahsetmemiz gerekecektir. Yani doğruyu söylemek gerekirse bahsedilmesi gerekir diye düşünüyorum. Böyle olmamalıydı. Yani bakın ben Trabzon'dan Samsun'a yüzerken yanımda 12 tane sporcu vardı Rusya ve Ukrayna'dan. Bir tane bayan sporcumuz vardı. Engelliydi. Bir ayağı var, iki ayağı birden yoktu. Bu bayan benimle beraber Trabzon'da suya girdi. 35 kilometre mesafe yüzdü, bana eşlik etti ve çıktı. Ben Giresun'a kadar yüzdüm. Giresun çıkışında sporcunun kaybolmasından dolayı sahil güvenlik maratonu yarıda kestiler. Orada da noktaladık. Şimdi ben bunu niye anlattım? Bu bayan Ukrayna'ya döndü ve bakın ne oldu. Ukrayna meclisinde hanımefendiyi davet ettiler. Bir konuşma yaptı. Full destek alkışlandı ve meclis kararıyla bu hanımefendiye bir ev ve bir araba hediye edildi. Ama geçenlerde öğrendik ki hanımefendi zaten vefat etmiş.
Oh.
Ama nihayetinde Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Nihayetinde Ukrayna'da, Ukrayna ki bizden geri bir ülke, sporcuya verilen değeri en güzel örnekleyecek bir hikaye bence bu. Peki ben ne oldum? Ben Trabzon'dan Giresun'a yüzdüm. Bir yüzme federasyonundan dahi arayıp da bir teşekkür duymadık. Yani dolayısıyla şimdi bir şeyler yanlış mı? Yanlış. Peki niye mücadele ediyoruz? İki şeyden dolayı. Bir, yüzmeyi çok seviyorum. Bu benim kazanç kaynağım değil, hobim. İkincisi, en azından bu sıkıntıları madem ben yaşadım, battı balık yan gider. Köküne kadar yaşayalım. En azından bundan sonra kimse yaşamasın ya da bizden sonraki kuşağa biraz daha kolay bir yüzme sporu, yüzme maraton sporu bırakalım diye uğraşıyorum. Derdimiz bu şu anda. Belki biraz daha duyulursa, tanınırsa bu spor ve desteklenirse belki bizden sonraki sporcular benim kadar problemle uğraşmak durumunda kalmazlar inşallah.
Çalışmalarınızı bir federasyona bağlı olarak mı yürütüyorsunuz acaba?
Hayır, hayır. Bireyselim ben. Lisansım da bireysel zaten.
Evet.
Federasyonun bu konuda hiçbir desteği yok. Hiçbir zaman olmadı.
Evet.
Ben atıyorum Kıbrıs'a yüzdüğümde de olmamıştı. O zamanki televizyon kanallarında işte falancaya teşekkür, filancaya teşekkür ettik ama hepsinin içi boştu.
Evet.
Çünkü o zaman kanallara çıktığımızda aman falancaya teşekkür et, aman filancaya teşekkür et diye uyarılmıştım ben. Ve mecburen ayıp olmasın etmiş. Ama buradan itiraf ediyorum. Kimseden hiçbir destek görmedik. Çok net. Yani bana destek olduğunu iddia eden hiç kimse çıkamaz karşımıza.
Evet.
Çünkü kimseden destek görmedik. Yeri geldi arabamı sattım. Tekne kirasını ödedim. Maratonumu yaptım. Bunları ben tek başıma yaptım. Tek başıma yaşadım. Ha, tek başıma derken hocalarım vardı. İyi bir ekibim var. Onları saymıyorum tabii ki. Devlet desteği ya da federasyon desteği konusundaki kısmından bahsediyorum. Dolayısıyla maalesef federasyonda o gün de destek yoktu sporcuya. Takip ediyoruz. Bugün de yok. Yani bugün de yok.
Evet. Peki
Yani bir yerden bir, buyurun.
Estağfurullah. Bir antrenör desteği alıyor musunuz, Alper Hocam?
Tabii benim Adana'da Sanrılar var. Eski bir aile. Yüzme sporunda iyi yerlere gelen birçok sporcu yetiştiren bir aile. Onlar her zaman destek. Dediğim gibi rahmetli Ayhan Karataş beni yetiştiren kişidir. Ersin Aydın hocamızdan gene bir şeyler feyiz aldık. Yani bir de Adana sulak bölge, yani deniz dibimizde, Mersin'de yaşıyorum. Mersin'de elimin altında. Zaten belli bir noktadan sonra, yani özellikle maraton sporunda yani antrenör size ne katabilir? Belli bir yere kadar bir şey katabiliyor. Yani yüzmeyi öğretebilir. Evet. İşte yanlış kulaç atıyorsun der, düzeltebilir ama belli bir erişime ulaştıktan sonra zaten antrenörün ya da bir başkasının size katabileceği fazla bir şey yok maraton sporunda. Bundan sonrası kendi başarınız, kendi kendinizi geliştirmeniz. Ben dediğim gibi her maratonum sonrasında bir eksiğimi fark ediyorum ya da bir şeyi ya böyle yapmak daha iyiymiş ya da işte kolumu şöyle tuttuğumda daha bir rahat ediyorum diyebiliyorum. Dolayısıyla yani belli bir yerden sonra antrenörü en iyi antrenör yine kendiniz oluyorsunuz kendinize.
Kara çalışmalarınız da oluyor mu? Hani yüzmenin yanında. Evet.
Ben halter çalışmıyorum. Yani böyle şey ağırlık tarzı bir şey çalışmıyorum. Ama kara sporumu genelde yürüyüş, koşu şeklinde yapıyorum. Onun dışında pek spor salonuna gitmişliğim yok. Çünkü hani Yüzerken kaslarınız uzunlamasına çalışır. Ağırlık çalışmaya başladığınızda bu kısa kaslar kısa çalışma olur. Bu da zıt oluyor birbirine. Ve ben ne zaman mesela bir iki defa denemiştim. Böyle spor salonuna gidip bir iki böyle ağırlık çalışması yaptıktan sonra ertesi gün yüzemedim ya da kulaçlarımın bozulduğunu fark ediyordum. O yüzden fazla o tür şey almıyorum. Tamamen yani benim kaslarımın hepsi doğal kas.
Evet.
Öyle şeyle bir salonda çalışıp da ya da çalışarak elde edilmiş kaslar değil. Yüzerken yapmış olduğum çalışmanın nihayeti.
Hocam özellikle bir şeyiniz var, fotoğrafınız var. Benim çok dikkatimi çekmişti. Hani şurada özellikle yani maşallah hani salonda bir ağırlık çalışması gibi gözüküyor yani açıkçası ama evet, evet.
Değil, değil, yok, hayır, hayır, kesinlikle. Hiçbir şekilde dediğim gibi yani çok net söylüyorum. Bunu da niye söyledim diye sorarsanız yani hani bunun da başarı.
Evet.
Yani illa sağlam bir görüntüye sağlam yani sahip olmak için salonlarda çalışmaya gerek yok. Yüzme sporu bütün kasları çalıştıran bir spordur. Haliyle kendinize dikkat ettiğinizde bu sonucu alabiliyorsunuz.
Muhteşem. Gerçekten özellikle İtalya'daki mücadelenizde kim bilir kaç kişiyle yarışacaksınız değil mi?
Bu uluslararası bir maraton. Dünyadaki bütün kurumsal firmaların sponsor olduğu ve onların düzenlediği bir etkinlik.
Evet. Evet.
30 farklı ülkeden 30 tane sporcu gelecek. Türkiye'yi ben temsil edeceğim. Tabii bu 30 farklı sporcunun hepsi kendi ülkelerinin en iyi sporcuları. Yani şimdi bu Napoli Capri maratonuna öyle her isteyen katılamıyor zaten. Belli bir portföye sahip sporcular kabul ediliyor. Bizi kabul ettiler. Hatta beni kendileri davet etti. Benim aklımda yoktu 2022 senesinde İtalya gibi bir proje. Ben Kıbrıs'a yüzerek gitmiştim. 2 seneden beri sponsor arıyorum. Amacım bu defa Kıbrıs'a giderek, yüzerek gidip yüzerek geri gelmek. Yani 60 saatte 160 kilometre mesafe yüzebilirsem bir dünya rekoru kıracağım. Ve ben buna fokuslanmıştım. Bu İtalya parkuru benim için sürpriz oldu. Yani yabancı bir sporcu arkadaşım aradı. Seni de görmek isteriz. Mutlaka katılmanı istiyoruz gibi. Davetiye de gönderince bu insanlar bana, ben de katılmaya karar verdim. Hayırlısı inşallah bu sene 2022 senesinde ülkemize güzel sonuçlar getireceğiz.
İleriye dönük başka projeleriniz var mı acaba?
Var. Ben İspanya Cebeli Tarık Boğazı'nı yüzerek geçen ilk Türk olmak için gene kulaç atacağım. Bu parkuru spekülasyonsuz geçebilen bir Türk henüz yok. Ben inşallah onu da gerçekleştireceğim. Yani Cebeli Tarık Boğazı'nı yüzen ilk Türk sporcu olmak için bir mücadele edeceğim. O da 2022 senesinde eğer sponsor bulabilirsek gerçekleştireceğim. 25 Mayıs 2022'de gene Ukrayna'ya gidiyorum. Dinyeper Nehri 70 kilometrelik bir nehir yüzüşü olacak. Orada da gene 30 farklı ülkeden 30 sporcuyla yarışacağız. Bu sene 3-4 tane projem var bu şekilde. Hepsi uluslararası maratonlar. Bakalım inşallah. Allah neyi nasip edecek hep beraber göreceğiz.
Hocam gerçekten bu anlattıklarınızı soluk soluğa dinliyoruz.
Teşekkür ederim.
Oldukça da yoğun çalışmalar, antrenmanlar, mücadeleler, şampiyonalar. Valla Allah gönlünüze göre versin.
Amin. Amin.
Tamamen arkanızdayız.
Teşekkür ederim.
Özellikle İtalya'dan gelecek güzel haberlerinizi Sualtı Gazetesi'nde verebilmek için
İnşallah. İnşallah.
kontakta kalalım diyorum.
Tabii ki, tabii ki her zaman, her zaman.
Acaba bu programdaki son sözlerinizi alabilir miyim? Değerli
Son sözüm. Ben öncelikle size teşekkür ederim. Beni konuk olarak aldığınız için. Ben ülkemizde maraton yüzme sporunun gelişmesi için elimden geleni yapıyorum. Sizlerin de bu sporu değişik platformlarda, değişik konuklarla gelişmesi için katkı sunmanızı beklerim. İnşallah en yakın zamanda İtalya dönüşünde bir kez daha canlı yayın yaparız. Bu defa İtalya'da neler yaşadık, neler başardık ya da neler elde ettik, onları konuşan program inşallah yapmak nasip olur bizlere. Hayırlısı olsun diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
O zaman İtalya dönüşünde bekliyoruz Alper Hocam.
İnşallah. İnşallah.
Bunun sözünü aldık sizden. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki. Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Değerli hocam, siz bizim milli değerimizsiniz.
Allah razı olsun.
Gerçekten çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. O bayrağı çok güzel, çok güzel tutuyorsunuz, çok dik tutuyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Değerli dostlar, bir sonraki Özgür Dalgıçlar programında bir araya gelmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.